Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün konusu toksik kültür. Bu saksı olayı beni çok fazla harekete geçirdi. Böyle her yerimde bu konuyla ilgili acaba ne yaparız duyguları harekete geçti. O yüzden bir bölüm daha hazırlamak istedim. Toksik kültür nasıl anlaşılır, önlenir ve dönüştürülür? Bu bölümün konusu bu. Evet, bugün iş hayatında hepimizin karşılaşabileceği bir konuyu ele alıyoruz. Toksik kültür. Onu nasıl fark ederiz, önleriz ve daha sağlıklı bir kültüre dönüştürürüz. Toksik kültür nasıl anlaşılır? Belirtileri ne? Güvensizlik ortamı. Bir kere insanlar fikirlerini söylemekten çekindikleri bir ortam düşünün. Orada insanlar fikirlerini söylemiyorlar. Toplantılar sessiz geçiyor. Ne düşünüyorsunuz diye sorduğunda yönetici kimse bir şey söylemiyor. Bu mesela güzel işaretlerden bir tanesi. Toplantı yapıyorsunuz, kimse bir fikir beyan etmiyor. İki, suçlama, blame culture dediğimiz konu. Sürekli bir suçlama kafası var. Sürekli bir suçlama kültürü var içeride. Ben yaptım, o yapmadı. Onun yüzünden oldu. Üç, aşırı rekabet. İşbirliği yerine bireysel çıkarların önde olması. Buranın yine şey konusu, ağırlıklı konusu. Dört, tükenmişlik. Yüksek işten ayrılma oranı. Bunlar aslında bize gayet önemli belirtiler veriyor. Bir de tabii <laughs> işte sözlü saldırılar diyelim, saksılar, küfürler diyelim beşe. Eğer bunlar varsa artık biz burada toksik kültür var diye aslında nitelendirebiliyoruz. Sadece mesela yöneticinin, patronun konuştuğu bir şirket bütün toplantılarda. Sadece o konuşuyor. Kimse söz almıyor. Almaktan çekiniyor. Bir şey söylediği zaman belki daha önce başka bir şey olmuş. Bu yüzden tek taraflı bir iletişimin olduğu bir yapı düşünün. O zaman bir jimnastik sorusu gelsin. Çalıştığınız yerde fikirlerinizin özgürce paylaşıldığını düşünüyor musunuz? Böyle park edelim bunu zihinde. O biraz demlensin. Toksik kültür peki nasıl önlenir? Birkaç strateji. Birincisi değerlerin net olması. Burada önemli. Değerler hep konuşuyoruz. Bireysel değerlerimizin ne kadar kritik olduğunu, kırmızı çizgilerimiz olduğunu birkaç bölümde anlattım. Bu değerler organizasyon için de çok kritik. Yani organizasyonu bir üçüncü parti olarak düşünürseniz, bir kişi olarak düşünelim. Onun da kırmızı çizgileri olmalı. Orada neye izin var, neye yok. Ne varsa organizasyon yok. Bunları aslında belirlemek önemli. O yüzden değerler çoğu zaman bir kere çalışılıyor ve duvarlarda asılı kalıyor.
Ancak mevzu değerleri yaşatmakta. Değerleri nasıl yaşatacağız? Değerleri davranışlarla linklediğimiz zaman değerler yaşıyor. Değerler tek başına yaşamıyor benim gözlemlediğim kadarıyla. Onu davranışlarla linklememiz gerekiyor. O değerleri yaşatmak için uygulanacak davranışlar nelerdir? Mesela burada bir şey olur. Güzel bir farkındalık yaratacaktır diye düşünüyorum. Sonra da o davranışları nasıl beslersiniz ona bakacağız. İkinci konu ise şeffaf iletişim. İletişim ne kadar kritik görüyoruz. Artık daha da kritikleşmiş durumda. Artık şeffaf iletişim ve geri bildirim yeni dönemin en kritik konularından bir tanesi. Düzenli geri bildirim. Hem yatayda hem dikeyde. İki tarafta da bu, bu olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ben hem akranımdan geri bildirim alacağım hem yöneticimden alacağım. Yönetici de ekibinden alacak. Yani aslında en güzel, en şeffaf versiyonu bu. En geliştirici versiyonu bu. Her yerden. üç yüz altmış <laughs> geri bildirim diyelim. Üç, takdir kültürü. Takdirin gücünü bir önceki bölümde konuştuk. Takdirin gücü inanılmaz boyutlarda gerçekten. Bunu ne kadar çok hayatımıza alırsak, bunun tekniklerini, modellerini, etkili versiyonlarını hayatımıza ne kadar çok alırsak o kadar aslında kültürü dönüştürüyoruz. Bu yüzden acayip önemli bir konu takdir. Öyle söyleyeyim. Takdir hakkında bilgi almak istiyorsanız bir önceki bölüme bakabilirsiniz. Bir de rol model olma, konuştuğu gibi olan lider. Yani özü sözü bir lider. Tam da bu. Yani liderin birebir örnek olması gerekiyor yaptığı davranışla. Bunu şuna benziyor. Bir metafor yine bakalım. Metafor konuşmayı seviyoruz biliyorsunuz. Bahçe metaforu gibi düşünün. İyi bir kültür toprağa benziyor. Arada böyle yabani otlar çıkıyor topraktan. Sizin göreviniz ise o yabani otları hemen ayıklamak. Yoksa bahçeyi sarıyor. Peki toksik kültür nasıl düzeltilir? Burada dönüştürücü adımlar olabilir. Birincisi sorunun kaynağını birlikte görünür kılmak. Bir kere bilgiye ulaşmak gerekiyor. Kaynağa ulaşmak gerekiyor. Bunun için fokus gruplar, anketler, şimdi çok farklı metotlar çıktı gerçekten. E, anonim raporlama araçları çıktı. Şimdi bir tane e, anonim raporlama firmasıyla geçen konuştuk. Dediler ki siz bizim işte partnerimiz olun. Anlatın bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu. Ben de bir taraftan kültür çalışırken bunları da anlatmaya devam ediyorum. Bu, bu araçlar oldukça kuvvetli gerçekten. Yani siz anonim olarak o datayı çekiyorsunuz ve anonim olarak da karşılıklı konuşmaya devam ediyorsunuz. İşin çarpıcı tarafı o. Yani kişi fikrini söylemekten çekinmiyor. Kişi, grup. Bu çok önemli. İki, davranışa odaklanmak. Kişiye değil davranışa işaret etmek. Hani hep konuştuğumuz gibi geri bildirimde de konuştuk, takdirde de konuştuk. İşimiz bizim davranışla, kimlikle değil. Kimliğe dokundum mu şey çıkıyor, mevzu çıkıyor, kavga çıkıyor. Bizim işimiz davranışta kalmak. Üç, küçük kazanımlarla başlamak. Takdir kültürünü adım adım içeri almak. Farklı uygulamalar var. Bir sürü farklı uygulama var takdir kültürünü geliştirmek adına.
Açık konuşma saatleri, geri bildirim, town hall'lar. Tabii town hall dediğimiz herkesin toplandığı ve işte konuşma ortamları. Burada tabii şey şeffaf mı gerçekten, buna dikkat etmek lazım. Diğer bir konu ise liderin pozisyonu. Yani lider burada nerede? Dramada mı yoksa güç üçgeninde mi? Hangi üçgende liderleriniz? Eğer güç üçgeninde değilse, drama üçgenindeyse yöneticiler, o zaman bu sistem giderek toksik bir duruma doğru bizi götürüyor. Bu yüzden hangi üçgende olduğunuzu keşfetmek bu işin çok kritik alanlarından bir tanesi. Benim şirketimde ağırlıklı hangi üçgen çalışıyor? Buranın konusu. Çünkü eğer drama varsa, drama üçgeni aktifse orada mutlaka bir suçlayan var. Orada bir kurban var, bir de kurtarıcı var. Bütün gün aynı drama dizisi sahne alıyor. O zaman bir soru gelsin. Sen olsaydın kendi ekibinde hangi küçük adımı başlatırdın? Nasıl bu şeyden çıkacaksın? Toksik kültürü fark etmek kolay değil ama imkansız da değil. Önlemek için değerleri yaşatmak, düzeltmek içinse küçük adımlarla dönüşüm başlatmak yeterli. Yine baby steps, küçük adımlar. Unutma, kültürü değiştiren şey senin günlük davranışların. How kısmı, yani nasıl kısmı. Nasıl iş yaptığımız aslında kültürle alakalı. Kültür sadece bununla ilgileniyor. Sadece demeyeyim de <laughs> kültür bununla ilgileniyor diyeyim. Peki siz iş yerinizde hangi sinyalleri gözlemliyorsunuz? Bir değerlendirin bakalım bu kafayla. Evet, bugün neleri konuştuk? Bugün toksik kültürü konuştuk. Toksik kültür nedir? Nasıl anlaşılır? Nasıl önlenir? Nasıl düzeltilir? Bunlar üzerinde biraz gezintiye çıktık. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı LinkedIn veya Instagram üzerinden paylaşırsanız sevinirim. Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.